Bahçe düzenlemesine teraslama yaparak başladık. Evin bulunduğu arazi hafif eğimli bir araziydi. O yüzden buraya iki kademeli olacak şekilde teraslama yaptık. Teraslama yaptığımız alanların arasına, evin etrafına ve dış çevresindeki çitlere kazık kullanmayı tercih ettik. Bu şekilde daha doğal bir görüntü elde ettik.
Evet. Kapak tahtalarıyla e, kazıkları taktık. Aralarına kapak tahtalarını koyduk. Ama rengi birazcık beyaz gibi göründü. Şu ikisi kıyasla. O yüzden onlara Duygu zeytin hemen pardon bakıyoruz.
Ceviz.
Permolitin ceviz verniğiyle teker teker boyuyor. İnce uçlu fırçayla boyadığı için o yüzden birazcık daha zaman alıyor.
Bir de tahtalar girintili çıkıntı olduğu için güç.
Emiyordur bir de ham olduğu için arka taraflar özellikle.
Aynen. Güç uygulamak gerekiyor. Ama az kaldı, bitecek.
Soon after.
Bahçede gelinen son durum bu şekilde. Kazıklarımız dikildi. Şimdi toprağa yayıyorlar ve e, taşlar getirildi kenara biraz daha böyle yükseltmek için. E, ve hani korkuluk gibi de kullanmak için çitlerimizi yapmıştık. Şimdi biriketlerle böyle bütün çevreyi dolaşacağız ve çiçeklik yapacağız. Daha doğrusu çiçeklik değil, çalılık gibi bir şey olacak. Böyle çiçekliklerimizden olacak. Biriketlerimiz hazır.
The next day.
Üstünde duracak değil mi? Çünkü zaten toprak yayılacak ya buraya, çim falan.
Kireç tozunu dökerek şu anda
Onun için gerek yok o kadar.
bahçenin şekline karar veriyoruz. Nerelerin oturma alanı, nerelerin yürüyüş yolu olacağını. Şu andaki durum böyle.
Parke taşı döşeniyor. Bir de yaptığımız saksılıklara biriketler ve taşlar arasına toprak konulup bitkilendirme yapılıyor.
Aldığımız liksiyum çalı ve çit e, bitkilerini diktik. Sonra tepelerinden şöyle gördüğünüz gibi e, bir işte otuz santim kalacak kadar e, cılız kısımlarını kestik. Kestiğimiz yerleri de burada böyle tuttu. Bunları da e, ya tutarsa diye atmamak adına bunların da kenarlarından keseceğiz. Ve on beş yirmi santimetre kalacak şekilde kesiyoruz. Mesela şimdi şunu şöyle bir dal. Çiçeklerin başladığı yere kadar oluyor genellikle zaten. Ondan sonra bunu kesiyoruz. Sonra bunu toprağa dikeceğiz. on beş yirmi santim toprağın içinde kalacak. Yani yaklaşık şu kadar kadar olacak. beş santim de toprağın dışına kalacak şekilde direkt toprağa gömülebilir şu anda bu. Zaten az önce söylediğim, kestiğim e, dalları, liksiyum, çalı bitkisi. Onları gelelim böyle yaklaşalım.
Şu şekilde kesmiştik.
Evet.
Şimdi burada taze toprağımız var. Bunları saksılara alıyorum. Böyle yapıyorsunuz. Bir havasını alıyorsunuz. Öyle bir şey varmış. Havasını almak diye. Şöyle bir bütün gibi olan parçaları elimle de yuvalıyorum. Şöyle yaptım. Sonra bir tane dalı alıyorum. Böyle hangisi yapmıştım şunu? Böyle bayağı on beş santim
Yeter abi, yeter.
içinde olacak kadar, yeteri kadar toprağa gömüyorum. Şöyle elimle yaptım.
Eline sağlık.
Ortasını boş bırakacak şekilde. Sonra can suyu vereceğim ve dua edeceğiz ki <laughs> biz
Evet, burada da topraklar taşınıyor.
Much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
bahçenin e, çiçekliklerini on birlik briketle yapmıştık. E, neden briket kullandık? Çünkü daha hesaplıydı. Bir de aynı zamanda elimizde biraz vardı. Onları değerlendirmek istedik. Ve hem değişik bir şekilde oldu. Aklımızda olmayan bir şekil verdik. Fakat beton görüntüsünden kurtulmak ve biraz daha dekoratif hale getirmek için boyayalım istedik. Boyama işlemini de yani nereden baksak yaklaşık iki yüz iki yüz elli tane briket var. Boyama işlemi için de fazla boya, boya e, almamız gerekiyor. Bu yüzden biz de e, paketi on beş T L'ye sönmüş, evet sönmüş kireç aldık. Yani toz halinde olandan. Diğerini de alabilirdik. E, birincisi yoktu, ikincisi bir tık daha pahalıydı. Biz de o kıvama e, bunu sulandırarak ve yoğunluğunu bularak gelebiliriz diye düşündük açıkçası. Şimdi bir miktar kirecimizi aldım. Bunları kıvamını elde edene kadar yavaş yavaş suyla karıştıracağım. Bahçemize bir de küçük böyle saksılık yaptık. Kütükleri yan yana koyduk. İçine alev ağacı, formiyum aldık. Biraz çevreden bulduğumuz otları topladık. Yeşil bir görünüm versin diye. Daha sonra çeşitli bitkilerle burayı yeşillendiririz diye düşündük. Bu şekilde şirin bir küçük bahçe oldu. Dolu yağıyor. Görünüyor, anlaşılıyor mu şu anda?
Hiç anlaşılmıyor mu?